Merhaba arkadaşlar, Sündüsün Hobisi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir bebek battaniyesi modeli anlatacağım arkadaşlar. Ben e, bu şekilde iplerim iki renkli ipim var. Hemen yapımına geçeceğim arkadaşlar. İplerimi kenara kaldırayım. Bu arada yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Ben bir miktar zincir alıp model için kısa bir zincir alacağım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyorum bu arada. Model zincirlerimi de alıyorum. Bakın bu şekilde biraz zincirlerimi bol alıyorum arkadaşlar. Çok sıkı olmasın, altı böyle gerdirme yapmasın diye. Bu kadar zincir benim için yeterli. Bakın hemen zincirlerimi aldıktan sonra her zincirimin içerisine birer tane sık iğne yapıyorum bakın. Sırasıyla tüm zincirlerimin içerisini ilk sıramı bu şekilde tamamlıyorum arkadaşlar. Şöyle hiç zincir atlamıyoruz arada. Her zincire bir sık iğne. Bakın bu şekilde ilmek zincirlerimizi tamamlıyoruz. Ben model anlatacağım için kısacık bir zincir başladım. Sizler ne öreceksiniz arkadaşlar? Bu, bu modelle bebek battaniyesi örecekseniz ona göre bir metre e, zincir alabilirsiniz. Yelek, atkı, bere, yani her türlü örgülerde kullanabilirsiniz bu modeli. İpine göre ipini değiştirip her örgülerde de kullanmayı kullanılır yani. O yüzden ona göre ayarlarsınız. Benim için bu kadar yetiyor. Şöyle bir zincir alıyorum, geriye dönüyorum arkadaşlar bakın. Hemen sırasıyla tekrardan sıra sonuna kadar her sık iğnenin tepesine bakın. Tekrar sık iğne yapıyorum. Bu sıramızı da aynı şekilde tamamlıyoruz sıra sonuna kadar bakın. Her sık iğnemin tepesine bir tane sık iğne yapıyorum şöyle. Bakın.
Bakın arkadaşlar, bu şekilde devam ediyoruz sıra sonuna kadar. İkinci sıramızı da böyle tamamlıyoruz. Ön yüzde modelimizi kuracağız. Çok kolay bir model. Herkes yapabilir arkadaşlar bu modeli. Yeni başlayanlar ve kolay, hani hemen bitsin diye kolay model arayanlar için çok güzel ve kolay bir model. Çok pardon. Sıra sonuna geldik arkadaşlar. Son bir tane daha yapayım. Şöyle geriye dönüyorum. Bakın şimdi tığıma doladım bir defa. Burada ilk zincirime bakın, ilk e, sık iğnemin içerisine bir bu şekilde uzattım. Tekrar tığıma doluyorum. Bakın alttaki ilmeğime ikisini beraber alıyorum. Bakın tekrar göstereyim. Bir tığıma doladım. Bakın buradaki şuradaki sık iğnemin bakın belli zaten. Buraya bir tane şöyle uzatıyorum ilmeğimi. Tekrar tığıma doluyorum. Hemen altındaki sırada bakın şuraya. Buraya da tekrar ikisini hepsini beraber kapatıyorum. Tekrar tığıma doladım. Sıradaki sık iğnemin içerisine battım. Tekrar tığıma doluyorum. Alt sıradaki bakın bu şekilde. Tekrar bakın buradaki belli zaten arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın buraya tekrar tığıma doluyorum. Hemen alt sıradaki bakın şuraya. Hepsini beraber topluyorum. Tığıma doladım. Bu şekilde birinci sıramızı tamamlıyoruz arkadaşlar.
Bakın. Bakın arkadaşlar, devam ediyorum. Bakın buradaki şurada yer belli zaten. Buraya bir tane batıyorum. Bakın bir ilmek aldım. Tekrar tığıma doluyorum. Hemen alttaki sırada bakın şuradaki boşluğum var. Bir önceki sıradaki oraya da hemen şu şekilde ikisini hepsini beraber topluyorum. Tığıma doluyorum. Tekrar doluyorum. Bakın yerleri belli. Kendini belli ediyor arkadaşlar. O şekilde beraber topluyoruz. Tığıma doluyorum. Bakın. Burada bir tane belli. Tekrar tığıma doladım. Bir alt sıradaki buraya kapattım. Tığıma doluyorum. İkisini beraber kapatıyorum. Tığıma doluyorum. Bakın bu şekilde tekrar tığıma doladım. Sırasıyla buradaki ilmeklerimizi tamamlıyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde bu sıramı da tamamlıyorum. Modelimiz gerçekten çok kolay arkadaşlar. Severek öreceğiniz, ördükçe öresiniz gelecek öyle bir model. Bakın arkadaşlar, sıra sonuna kadar yaptım. Şuradaki zincirlerini daha bol yaparsanız arkadaşlar böyle kırışma olmaz. Bakın hani daha bol yapabilirsiniz ama üzerini yaptığımızda da toparlıyor. Şöyle geriye dönüyorum. Buradaki her e, bakın trabzan fıstık yapmıştık ikili, ikisini beraber toplamıştık. Şöyle göstereyim, bakın buradakilerin her ilmeğin içerisine batıyorum. Bakın sık iğne ile, bakın şu şekilde sık iğne yapıyorum tepelerine.
Şöyle göstereceğim. Bakın buraya, sıradakine bu şekilde burayı toparlıyoruz. Hem de bir üst sıradaki e, yapacağımız modele zemin hazırlamış oluyoruz arkadaşlar. Bakın. Beyaz iple de krem iple de göstereceğim sizlere. Model zaten gerçekten çok kolay bir model. Umarım anlaşılır, faydalı bir video olmuştur. Fazla uzun tutmak istemiyorum arkadaşlar. Sizi sıkmamak adına. Ee, ne kadar hani kısa ve öz olursa o kadar iyi olacağını düşünüyorum. Bakın. Şimdi krem iple takalım. Şöyle bir tane ilmek atıyorum. Hemen içerisinden geçiriyorum arkadaşlar. Bu ipimizi burada bırakıyoruz. Krem iple devam ediyoruz. Bir defa doluyorum bakın. Hemen buradaki ilk sık iğnemin tepesine bakın şöyle uzattım. Bir defa daha doluyorum. Alttaki bakın şuradaki ilmeğime hepsini beraber topluyorum. Bir defa doladım. Tekrar göstereceğim bakın. Şuradaki bakın şöyle ipi de içinden yürütüyorum. Buraya battım. Bir defa daha tığımı doladım. Bakın altta şurası var. Bakın boşluk. Buradaki boşluğa batıyorum. Tığıma doluyorum. İpimi de içinden yürütüyorum. Bakın arkadaşlar. Şöyle. Buradan ipimin fazlasını kesebilirim şimdi. Şöyle arkaya alayım. Bu şekilde bu sıramızı da devam ettiriyoruz. Bir üst sıraya geçtiğimizde yine yeşil iple devam edeceğiz. Bakın. Bu şekilde şöyle devam ediyor arkadaşlar.
Ben daha önce bir çalışma yapmıştım. Şu şekilde bakın. Şöyle daha net göstereyim arkadaşlar size. Bakın. Böyle bu şekilde battaniyemizi örebiliriz. Şöyle daha yakından. Gerçekten çok güzel ve çok hoş bir model. Ben severek ördüm bu modeli arkadaşlar. Umarım sizler de seversiniz, beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Zili aktif hale getirirseniz bildirim alırsınız. Ve benim videolarımın öneriye, beğenilere yani e, ön plana çıkması için beğeni atmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın diliyorum.